Baxan yaşlayışsız.
Çıktığı günden beri Snapchat'in en popüler lenslerinden biri çocuk lensi. Milyonlarca kez kullanıldı. Herkes yetişkin yaşta çocuk oldu ama göz ardı edilen bir gerçek vardı.
32 yaşındaki adam 13 yaşındaki kızı kaçırdı.
10 yaş büyük kuzeniyle evlendirilmek istenen kız çocuğu
13 yaşında kaçırılıp cinsel istismara uğradı.
16 yaşındaki çocuk gelin Tuğçe.
Çocuk gelin ayıbı bitmek bilmiyor.
Türkiye'de daha çocuk yaştayken yetişkin olması beklenen binlerce kız çocuğu vardı. Biz de Türkiye'deki çocuk gelinler sorununa dikkat çekmek için çocuk lensimizin gücünden yararlandık. Snapchat uygulaması içinde çocuk lensi kullanılan bir düğün videosu yayımladık. İzleyenler videodaki gelinin de damat gibi lensle çocuk olduğunu zannetti. Fakat efekt kalkınca gerçek ortaya çıktı. Video 24 saat boyunca Snapchat'te yayımlandı ve mesajımız tüm kullanıcılara ulaştı. Yalnızca video ile sınırlı kalmadık. Gazetelerin 3. sayfa haberlerinde de ilanımızı yayımladık. Böylece sesini çıkaramayan binlerce çocuğun sosyal medyadaki sesi olduk. Sessiz kalma.